Efendim merhabalar, yeni bir bölümle yine karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. İzlemeye başladığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şu anda Kent Park'taki Spor Vadisi'ndeyim. Burada bakalım neler göreceğiz. Spor Vadisi'ni şöyle kış günü bir gezeceğiz. Bir yanda kar görüntülerinin yanı sıra böyle yaprağını dökmemiş ağaçlar da var Spor Vadisi'nde. Gençler ne yapıyorsunuz öyle? Karşıdan karşıya saldırı mı var?
Evet.
Sizi bir tanıyalım. Merhaba.
Ben Yusuf Talha.
Nerelisin Yusuf?
Yozgatlıyım.
Yozgatlısın. Sen gel şöyle yaklaş biraz. Ne yapıyorsunuz burada? Efendim?
Kartopu oynuyoruz.
Kartopu oynuyorsun. İsmin nedir?
Yusuf. Onun ismi de Yusuf, benim ismim de Yusuf.
Oo. O zaman ben şöyle ortada durayım. Bir direk tutayım. İki Yusuf'un arasında kaldım değil mi? Evet. Okul nasıl gidiyor?
İyi.
Spor Vadisi nasıl? Seviyor musunuz?
Evet, seviyoruz.
Oynamaya geldiniz öyle mi?
Evet.
Evde yakın galiba. İyi bakalım.
Evet.
Evet, yukarıda.
Tamamdır. Peki var mı isteğiniz?
Yok.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz.
Yazın bu saatlerde tabii ki burası doluyor, taşıyordu. Cıvıl cıvıl çocuk sesleri, böyle koşanlar, spor yapanlar, e, çayını, kahvaltılıklarını alanlar, gelenler burada zaman geçiriyordu. Şimdi ise sessizlik hakim sürüyor. Bakalım kimseleri görebilecek miyiz? Hava o kadar da soğuk değil aslında. Bir eldiveniniz, montunuz varsa rahatlıkla yürüyüş yapabilirsiniz veya burada zaman geçirebilirsiniz. Aslında sabah saatlerinde çıkmış ve drone ile e, video kaydetmeye çalışmıştım ama aşırı sisten dolayı fazla bir kayıt olmadı. Tam Çamlık altı tarafında kayda başlamıştım. İsterseniz gelin bir o görüntülere bakalım. Sonra Spor Vadisi gezimize devam edelim.
Böyle spor etkinliğine devam eden bir iki arkadaş koşarak bu tarafa doğru geliyor. Onlara kolaylıklar dileyelim. Bundan bir üç beş sene önce buradan e, kaydığımı hatırlıyorum. Şimdi buradan geçerken o aklıma geldi. Videosu da var gerçi. Yoğun bir kar yağmıştı. Hem burayı gezmiştik. Ömer'le beraber gezmiştik. Daha kimselere rastlamadım ama sesler geliyor. Umudum var. Spor Vadisi göletini görmeye az bir zaman kaldı. Şuradan bir yüz metre yürüyünce göreceğiz. Bakalım gölet donmuş mu? Şurada biraz oturup soluklanalım. Buranın da manzarası güzelmiş. Şöyle. Bakın, güneşin değdiği taraflarda kar kalmamış, erimiş. Değmediği taraflar karlı. Efendim evet, şu anda ben göleti görüyorum. Şimdi sizlere de göstereceğim. Gerçi buradaki söğüt ağaçları epey bir büyümüş. Şöyle bakalım isterseniz, gelin. Evet, buz falan tutma yok. Olduğu gibi duruyor. Arkadaşlar <laughs> merhaba, sizi böyle durdurdum ama nasılsınız, iyi misiniz?
Yok abi sağ İyilik Allah çok şükür abi.
İyiyiz abi, şükür olsun.
Sizi bir tanıyalım ya. Spor Vadisi'ni bu havada gezmeye gelmişsiniz.
Evet abi ya.
Dolaşıyoruz öyle vallahi abi.
Dolaşıyoruz.
Anladım. İsim nedir kardeşim?
Benimki Samet.
Samet, nerelisin?
Ben Akdağlıyım.
Akdağlısın. Burada mı oturuyorsun yoksa?
Burada oturuyorum evet.
He.
Memleket Akdağ'da. Lise üçteyim şu an.
Hı.
Bu meslek okuyorum. Meslekten sonra yurt dışına hayalim var. Orada çalışmaya, kalmaya.
Öyle mi?
Evet.
Çok güzel. Nereyi düşünüyorsun? Akdağ madenler nerede en çok? Fransa'da mı?
Almanca da var, Fransız da var.
Doğru. Akdağ Madeni'nde bayağı bir... Akdağ Madeni hangi köyünden?
Kuşluk açağı.
Anladım. P- e, tabii bilemiyorum orayı da. Onun o köylülerine selam olsun o zaman. Okul bittikten sonra meslek hayatına atılacaksın.
Aleykümselam.
Ne meslek düşünüyorsun?
Mobilyacılıktan.
Mobilyacılık. Şimdi ben spor vadisini geziyorum. Pek kimseyi göremedim. Bir size rastladım işin aslı. Arkadaş senin ismin neydi?
Hüseyin abi.
Hüseyin. Hüseyin'le sana rastladım. Ee, ne yapıyorsunuz? Soğuk hava ama yine de geziyorsunuz.
Öyle bir hava almaya falan çıktık. Bir de arkadaş var, onunla da tanıtıyorduk buraları falan.
Öyle mi?
Evet.
Kim? Arkadaş göremedim.
Arkadaş telefondan konuşuyorduk ha.
He şey tamam, görüntülü konuşuyordunuz. Nerede o?
O Almanya'da.
Ha, Almanya'ya. Oo, canlı yayın yapıyordunuz Almanya'ya.
Evet.
Evet.
Güzel güzel maşallah. Yozgat'ta gezilecek görülecek yerler desem nereleri tarif edersin?
Çamlık var. Bu spor vadisi var. Kent parkı var.
Evet.
Ondan sonra bir de Lise Caddesi falan var abi. Buralarda pek.
Anladım.
Ya en çok gezilecek yer orası zaten.
Değil mi? En çok.
İşte olan yerler burası yani.
Doğru. Doğru bakalım. Tamamdır. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Rica ederim.
Rica ederim abi.
Görüşürüz. Size iyi gezmeler.
Hayırlı Tamam, kolay gelsin.
Üşümeyin. Dikkat edin. Sağ olun.
Sağ olun abi.
Evet, arkadaşları görünce hemen bir durdurdum çünkü niye diye soracaksınız. Ee, Spor Vadisi'nde bu havada inlecin top oynuyordu yoksa. Bir iki kişi görünce de konuşmuş olduk. İşte bu havada girmeyelim tabii. Aslında niyetim şöyle bir etrafından dolaşmaktı. Ee, ama gördüğünüz üzere buralar böyle kapatılmış. Bizim de girmemiz sıkıntı olabilir. O yüzden şöyle bir bakalım.
Efendim işte geldik bir bölümün daha sonuna. Spor Vadisi'ni bu soğuk havada gezmeye çalıştım. Sonlara doğru biraz üşüdüm diyebilirim. Videoyu izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah bir başka videoda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Yozgat'tan kucak dolusu selamlar.